Kanal Urfa Haber Merkezi'nce hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayım değerli izleyenler. Ben TUBA ÇİTÇİ. Şanlıurfa ve ülke gündemine dair tüm gelişmeleri sizlere aktarmak üzere karşınızdayım. Evet, bültenimize başlıyoruz sevgili izleyenler. Tabii bugün bir hareketlilik vardı siyasi yönden belediyelerde sevgili izleyenler. CHP'li belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmasında Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar gözaltına alındı sevgili izleyenler. Öte yandan soruşturma kapsamında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ve Büyükçekmece Belediye Başkan Vekili Ahmet Şahin de gözaltına alındı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca 3 ayrı soruşturma kapsamında CHP'li belediyelere operasyon başlatıldı. Bu kapsamda aralarında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar ve Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin de aralarında olduğu 15 şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Operasyonlarda Karalar ve Tutdere gözaltına alınırken diğer şüphelileri yakalama çalışmaları sürüyor. Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamındaysa Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek gözaltına alındı.
Üç parça görüp geçelim. Bir dakikalık
Bu doğrultuda Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın Seyhan Belediye Başkanlığı döneminde iş yapan şirketlerden haksız menfaat talep ettiği ve kişileri dönemin Temizlik İşleri Müdürü Özcan Zenger'e yönlendirdiği iddiaları üzerine Karalar ve Zenger hakkında irtikap suçundan gözaltı kararı verildi. Benzer şekilde Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin de belediye ile iş yapan şirketlerden maddi menfaat talep ederek kişileri belediye başkan yardımcısı Ceyhan Kayhan'a yönlendirdiği iddiaları neticesinde Tutdere ve Kayhan için de gözaltı kararı alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Aziz İhsan Aktay Suç Örgütü'ne yönelik yürüttüğü soruşturma kapsamında CHP'li Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere gözaltına alındı. Tutdere'nin girdiği 2024 seçimlerinde CHP 47 yıl sonra Adıyaman Belediye Başkanlığı'nı kazanmıştı.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde sevgili izleyenler 408 polisin katılımıyla düzenlenen Huzur 63 uygulamasında 2 aranan şüpheli yakalandı. 3 ruhsatsız tabanca ve 76 araca da cezai işlem uygulandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü koordinesinde Viranşehir ilçesinde geniş kapsamlı Huzur 63 uygulaması gerçekleştirildi. Toplam 110 ekibin ve 408 personelin görev aldığı denetimlerde halkın güvenliği ön planda tutuldu. Uygulama ilçenin farklı noktalarında aynı anda yapıldı. 15 ayrı kontrol noktasında gerçekleştirilen denetimlerde hem araçlar hem de şahıslar üzerinde aramalar gerçekleştirildi. Uygulama kapsamında yapılan çalışmalarda haklarında arama kararı bulunan iki şüpheli yakalandı. 3 adet ruhsatsız tabanca da ele geçirildi. Polis ekipleri olayla ilgili yasal işlem başlattı. Uygulamada trafik denetimleri de ihmal edilmedi. Kurallara uymadığı tespit edilen 76 araca cezai işlem uygulandı. Emniyet yetkilileri bu tür denetimlerin aralıklarla devam edeceğini bildirdi.
Evet, Şanlıurfa'da sevgili izleyenler bahar havası yaşanıyor. Kentte geçtiğimiz günlerde 52 dereceye kadar yükselen hava sıcaklığı 15 derecelik düşüşle 37 dereceye geriledi.
Şanlıurfa'da aşırı sıcakların ardından gelen serinlik vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı. Termometrelerin geçtiğimiz hafta 52 dereceyi gösterdiği günlerin ardından 37 dereceye düşen sıcaklık kentte günlük yaşamı da olumlu etkiledi. Vatandaşlar gölgelik alanlarda ve parklarda vakit geçirerek serin havanın keyfini çıkardı. Serin havanın tadını gezerek çıkaran bir vatandaş havanın serin olduğunu söyledi.
Hava çok serin vallahi abi. Geçen gün 52 derece kadar çıktı ama bugün iyi yani. Keşke her gün böyle olsun.
Yetkililer hava sıcaklıklarının önümüzdeki günlerde tekrar artış gösterebileceği uyarısında bulunarak vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyardı.
Evet, Temmuz ayında sevgili izleyenler Türkiye'nin birçok ilinde kar sürprizi yaşandı. Kanal Urfa Haber Merkezi'nin derlediği kar manzaralarını şimdi ekranlarınıza getiriyoruz.
Temmuz ayında Türkiye'nin birçok ilinde kar sürprizi yaşandı. Burası Erzurum. Erzurum-Rize Karayolu Ovit Dağı tünelinde bugün etkili olan sağanak yağış kar şeklinde etkili oldu.
Temmuz ayında yağan kar sürücüleri şaşırtırken yol karayolları ekiplerince temizlendi. Bölgeden geçen bazı sürücüler cep telefonuyla yaşanan durumu görüntülerken kar sürprizi karşısında şaşkınlıklarını gizleyemediler.
Erzurum'a mı? He.
Burası Rize. Rize'nin yüksek kesimlerinde yağan kar turizm faaliyeti için Rize'ye gelen turistleri de şaşırttı. Doğu Karadeniz bölgesinin yüksek kesimlerinde etkili olan kar yağışı Rize'de de kartpostallık görüntülerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Kaçkar Dağları'nın eteklerinde bulunan Çamlıhemşin ilçesine bağlı 2450 rakımlı Başyayla'da tamamen beyaza büründü. Burası Tunceli. Tunceli'nin Çemişgezek ilçesine bağlı Payamdüzü köyünden Erzurum'da kiraladıkları yaylaya giden sürü sahipleri 4 Temmuz tarihinde bastıran yoğun kar yağışının şaşkınlığını yaşadı. Burası Bayburt. Bayburt'un yüksek kesimlerinde özellikle Soğanlı Dağı'nda sabah saatlerinde başlayan kar yağışı kısa sürede tipi ve fırtınaya dönüştü. Bölgede etkili olan tipi ve fırtına nedeniyle görüş mesafesi önemli ölçüde azaldı. Kar yağışının ve rüzgarın hakim olduğu bölgede görüş mesafesi bir hayli düştü. Burası Gümüşhane. Gümüşhane'nin yüksek kesimlerine Temmuz ayında yağan kar görenleri hayrete düşürdü. Kent merkezinde yağmur şeklinde başlayan yağış hava sıcaklığının hızla düşmesiyle birlikte yüksek rakımlı bölgelerde kara dönüştü.
Üzerinde bayağı yoğun bir kar yağışı.
Özellikle 2500 metre ve üzerindeki zirvelere ev sahipliği yapan Çakırgöl ve çevresindeki dağlar karla kaplandı.
Erzurum'a mı? He.
Evet, Şanlıurfalı tarım işçisinin acı sonu sevgili izleyenler. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde traktörün romorkundan su kanalına düşen gencin cansız bedenine ulaşıldı. Hayatını kaybeden gencin Şanlıurfa'dan tarım işçisi olarak Nevşehir'e geldiği ve 20 gün önce evlendiği ve kazandığı para ile de askerlik yapacağı öğrenildi.
Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde traktörün romorkundan su kanalına düşen Şanlıurfalı gencin cansız bedenine ulaşıldı.
Olay Tuzköy Mahallesi Çakırcan mevkisinde yaşandı. MC'nin kullandığı saman balyası taşıyan traktörün üzerinde bulunan 4 kişi traktörün sallanması sonucunda Kızılırmak'a bağlı su kanalına düştü.
Battaniye.
Suya düşen 3 kişi kendi imkanlarıyla kurtulurken 20 yaşındaki M.A. ise suyun içinde gözden kayboldu. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Ekipler tarafından sulama kanalında kaybolan M.A.'yı arama çalışması başlatıldı. Arama çalışmalarına Aksaray ve Kırşehir AFAD Sualtı Dalgıç ekibiyle Yozgat, Niğde ve Kayseri'den de ekipler katıldı. Su kanalı üzerinde bulunan su yükleme havuzunda dalgıçlar arama yaptı. Ancak gence rastlanılmadı. Dalgıç ekipler aramayı sonlandırdı. Kanal üzerinde botlarla aramaya devam eden AFAD ekipleri gencin cansız bedenine kanal üzerinde bulunan köprünün ayağında rastladı. AFAD ekipleri tarafından sudan çıkartılan gencin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Şanlıurfa'dan tarım işçisi olarak Nevşehir'e gelen M.A.'nın 20 gün önce Gülşehir'de evlendiği öğrenildi. Bir hafta sonra da Tokat'a askerlik için gideceği öğrenildi. Olay sonrası traktör sürücüsü gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet, Muharrem ayı geldi sevgili izleyenler. Aşevi'de yine her yıl olduğu gibi geleneksel aşure dağıtımını gerçekleştirdi. Şanlıurfa Aşevi Derneği tarafından bir hayırseverin desteğiyle 36 bin kişilik aşure yapılarak ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıldı.
Şanlıurfa Aşevi Derneği tarafından bir hayırseverin desteğiyle 36 bin kişilik aşure yapılarak ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıldı.
Gel, ne oldu? Bir dakika.
Şanlıurfa'da hayırseverlerin yardımıyla ihtiyaç sahiplerine kuru gıda, sıcak yemek, giysi ve maddi destekleri gönül köprüsü olarak ulaştıran Aşevi Derneği, Muharrem ayının 10. günü nedeniyle içerisinde 40 çeşit kuru yemişin eklendiği aşure dağıtımı gerçekleşti. Bir hayırseverin desteğiyle 36 bin kişilik aşure yapıldığını ifade eden Aşevi Derneği yöneticilerinden Emekli Ulu Cami İmamı Ali Topal, Muharrem ayının birlik ve beraberlik için önemli bir gün olduğunu ifade etti.
Gördüğünüz gibi Şanlıurfa Aşevi olarak bizler her yıl bu Aşure ayı, tabii ki Aşure ayı Aynı zamanda İslam tarihinde çok güzel bir aydır. Hem üzüntülü olan bir ayımızdır hem de sevinçli olduğu bir aydır. Tabii ki tarihte bunun birçok yerleri var. Ben onu anlatmak istemiyorum. Bugün Şanlıurfa Aşevi olarak bizler aşura yaklaşık 36 bin kişilik bir aşura yaptık. Bütün fakirimiz, fukaramız, yetimimiz, buradaki komşularımızın tamamı bu aşurayı tatmak için yalnız bugünkü aşuramızın tamamını bir kardeşimiz karşıladı, bir genç kardeşimiz. Allah onlardan razı olsun. Diğer buradan yardım alan kardeşlerimize de razı olsun. Gördüğünüz gibi evlerde yapılan aşuradan daha güzelini yapmaya çalıştık. Yaklaşık 17 çeşit burada malzeme kullandık. Bu biliyorsunuz ki İslam tarihinde olan Muharrem ayı Allahu Azimüşşan'ın ayı olduğundan dolayı birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin pekiştiği bir aydır. Bugün de biz buradan yardım alan kardeşlerimize birlik, beraberliği ve bu aşurayı tattırmak için bunu yaptık. Tüm kardeşlerimize teşekkür ederim. Yaklaşık 36 bin kişilik aşurayı yaptık. Dün geceden belli benim elemanlarıma da teşekkür ediyorum. Beraber uyumadan burada bunu yapmaya çalıştık. Yaklaşık 40 kişi civarında da bir çalışma çalışıldı. Yani 40 kişiyle beraber bu yapıldı. Sağ olun, var olun diyorum. Aşuralarımız.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 3 ayrı organize suç çetesine yönelik İstanbul merkezli 5 il ile Norveç Oslo'da düzenlenen operasyonda aralarında kırmızı bültenle aranan şahısların da yakalandığını açıkladı.
3 ayrı organize suç çetesine yönelik İstanbul merkezli 5 ille Norveç Oslo'da düzenlenen operasyonda aralarında kırmızı bültenle aranan İAÇ ve YK isimli elebaşlarının da yer aldığı 20 şüpheli yakalandı. Operasyonla ilgili resmi sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şu ifadelere yer verdi. Suç işlemek amacıyla örgüt kurma, uyuşturucu madde ithal etme ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik yapılan çalışmalar sonucu ortak operasyonlar düzenledik. İAÇ, YK ve AP'nin elebaşı olduğu 3 ayrı organize suç örgütüne yönelik İstanbul merkezli Niğde, Mersin, Adana, Konya ve Muğla'yla Norveç Oslo'da ortak operasyonlarda İsveç adli makamlarınca kırmızı bültenle aranan İAÇ ve Norveç adli makamlarınca kırmızı bültenle aranan YK isimli elebaşlarının da içerisinde bulunduğu 20 şüpheli yakalandı. 3 ayrı organize suç örgütüne ait 1 ton 540 kilogram uyuşturucu madde yurt dışında ortak çalışmayla yakalandı. MASAK raporlarına istinaden şüphelilere ait 53 adet taşınmaz, 27 adet araç, 15 adet şirket ve şirket ortaklığı tespit edilerek yaklaşık 1,5 milyar lira değerindeki mal varlığına el konuldu.
Bugün Şanlıurfa Valiliğinden kritik bir uyarı geldi sevgili izleyenler. Şanlıurfa Valiliği bazı dolandırıcıların kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtarak afetzede vatandaşlardan afet konutları için para talep ettiğini belirterek vatandaşları şüpheli durumlarda güvenlik güçlerine veya adli mercilere başvurmaları konusunda uyardı.
Şanlıurfa Valiliği son zamanlarda bazı kişilerin kendilerini kamu görevlisi olarak tanıtarak afetzede vatandaşlardan afet konutları için ücret talep ettiğini tespit etti. Bu durum üzerine valilik sosyal medya hesabı üzerinden kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla resmi bir açıklama yaptı. Yapılan açıklamada kamu kurumları tarafından inşa edilen afet konutları için vatandaşlardan hiçbir şekilde ücret talep edilmediği vurgulandı.
Çalışma yok burada. Çalışma yok burada. Öğle arası.
Valilik açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Valiliğimizde herhangi bir kamu kuruluşunun adını kullanarak para talep eden kişilere kesinlikle itibar edilmemesi, böyle bir durumla karşılaşan vatandaşlarımızın en yakın güvenlik birimine ya da adli mercilere başvuruda bulunmaları gerekmektedir.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde motosikletli kadın sürücünün otomobilden kaçmaya çalışırken bir evin duvarına çarpması sonucu meydana gelen kazada sürücü ağır yaralandı. Yaşanan o anlarda güvenlik kameralarına yansıdı.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde motosikletli kadın sürücünün otomobilden kaçmaya çalışırken bir evin duvarına çarpması sonucu kaza meydana geldi. Kaza Birecik ilçesine bağlı Ayran Mahallesi'nde meydana geldi. Seyir halindeki kadın motosiklet sürücüsü M.E. önüne çıkan bir otomobile çarpmamak için manevra yaptı. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu motosiklet yol kenarındaki bir evin duvarına çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan kadın ilk müdahalesinin ardından ambulansla Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaşanan kaza anı bir iş yerine ait güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Evet, yöresel lezzetlere götürüyoruz sizleri sevgili izleyenler. Şanlıurfa'nın Siverek İlçe Belediyesi tarafından daha önce restoran olarak kullanılan ve uzun yıllardır atıl durumda bırakılan tarihi Cudi Paşa Konağı restorantını yeniden açtı.
Siverek ilçesinde halk arasında Paşa Konağı olarak bilinen tarihi Cudi Paşa Konağı'nın bir bölümü uzun yıllar vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği restoran olarak kullanıldı.
Ancak daha sonra atıl durumda kalan bölüm Belediye Başkanı Ali Murat Bucak'ın girişimiyle yeniden düzenlendi ve restoranta dönüştürüldü. Tarihi mekanda gastronomi merkezinde yapılan yöresel yemeklerin sunumu yapılacak. Bu kapsamda yöresel yemek lezzetleri tarihle bir araya gelecek. Paşa Konağı Restorant'ında yürütülen çalışmaları inceleyen Başkan Ali Murat Bucak işleyişle ilgili bilgi aldı. Belediye Başkanı Ali Murat Bucak, vatandaşlardan gelen talepleri de göz önüne alarak adım attıklarını dile getirdi.
Yaklaşık 10 yıldır atıl durumda olan, sadece toplantılar amacında kullanılan Cudi Paşa Konağı'nın ikinci restoran kısmı, yani ikinci bölmesi şu an itibariyle gastronomi merkezimizde üretilen yöresel yemeklerin sunumunun yapılacağı bir restoran kimliğine kavuşturuldu. Bundan sonra artık Siverekli hemşehrilerimizin dışarıdan gelen misafirlerine, aynı zamanda iş görüşmelerini yapabileceği, nezih bir ortamda karınlarını doyurabileceği, kimliği olan, yöresel yemekleri servis yapan bir restoranda ağırlamayı düşünüyoruz. Şimdiden Siverek'e hayırlı olsun.
Evet, bir üzücü haberle devam ediyoruz bültenimize. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde su dinamosu tamir için girdiği Fırat Nehri'nde elektrik akımına kapılan ve ağır yaralanan adam hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinde su dinamosu tamir için girdiği Fırat Nehri'nde elektrik akımına bir genç kapıldı. Olay Birecik ilçesine bağlı Surtepe mahallesinde meydana geldi. 35 yaşındaki Yusuf Çemberlitaş, tarım sulamasında kullanılan su dinamosunu tamir etmek için Fırat Nehri'ne girerek arızayı gidermeye çalıştı. Bu sırada elektrik çarpması sonucu ağır yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Nehirden çıkarılan ağır yaralı adam sedye ile ambulansa taşınarak Birecik Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Çemberlitaş burada doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Cenaze otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Ya bu adam ekmek parası için elektrikçi kendisi. İşinden çıkmış sonradan gelmiş.
Dünya geneliyle devam ediyoruz haberlerimize sevgili izleyenler. Ukrayna Özel Kuvvetleri Rusya'nın Voronezh bölgesinde askeri havaalanına gerçekleştiren saldırıda bomba deposu ile bir eğitim uçağının vurulduğunu duyurdu.
Ukrayna-Rusya savaşı ateşkes müzakerelerinde ilerleme kaydedilememesinin ardından yeniden şiddetini artırdı. Ukrayna Özel Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada Rusya'nın Voronezh bölgesindeki Borisoglebsk askeri havaalanına saldırı düzenlendiği bildirildi. Saldırıda bomba deposunun ve bir eğitim uçağının vurulduğu aktarıldı. Diğer uçakların da vurulmuş olabileceği belirtilen açıklamada bu havaalanı düşman Su-34, Su-35S ve Su-35SM uçaklarının ana üssüdür ifadeleri kullanıldı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir parkın ahşap kapı girişine sıkışan kedi de itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir parkın ahşap kapı girişine kedi sıkıştı. Olay Karaköprü ilçesine bağlı Doğukent mahallesinde bulunan Yaşam Parkı'nda yaşandı. Ahşap kapı girişine sıkışan yavru bir kediyi fark eden çocuklar durumu ailelerine bildirdi.
Ben de giderim, içinde gebertirim orayı.
Ailelerin ihbarı üzerine Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri olay yerine yönlendirildi. Ekipler çalışma sonucunda yavru kediyi bulunduğu yerden zarar görmeden çıkardı. Sağlık durumu iyi olan kedi kurtarma sonrası doğal yaşam alanına bırakıldı.
Yakaladın mı?
Olayı endişeyle izleyen aileler ve çocuklar başarılı müdahale sonrası itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Kaldır abi. Ver.
Şırnak'ta sevgili izleyenler, Cudi Dağı'nda düzenlenen Hazreti Nuh'u anma programı vatandaşların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi.
Şırnak'ta Cudi Dağı'nda düzenlenen Hazreti Nuh'u anma programı vatandaşların yoğun katılımıyla başladı. Sabahın erken saatlerinde Şırnak'tan ve çevre illerden gelen vatandaşlar Cudi Dağı'nın Sefine bölgesine çıktı. Program burada Hazreti Nuh tarafından inşa edildiğine inanılan camide Şırnak İl Müftüsü Orhan Örnek tarafından Nuh Suresi okundu.
Ardından Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın öğle namazını kıldırmasıyla devam etti. Namaz sonrası Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Erbaş vatandaşlara hitap etti.
Hocamızın okuduğu Nuh suresi, işte son okuduğu ayetle Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin Cudi'de indiğini, durduğunu bizlere anlatıyor. Rabbimiz bunu bildiriyor bize. İşte biz tam oradayız şu anda. Rivayetlere göre Nuh Aleyhisselam'ın gemisi işte burada, şu anda bulunduğumuz yerde durmuştur.
Kılınan namazın ardından Şırnak Valiliği himayesinde projesinin Şırnak Valiliği ve inşaat masraflarının tamamının hayırsever vatandaşlar tarafından karşılanacak olan Hazreti Nuh Nebi Camii'nin temel atma töreni gerçekleştirildi. Protokol heyeti temel atma töreninin ardından Hazreti Nuh'un anma etkinliklerinin yapılacağı alana kaside ve ilahiler eşliğinde geçti.
Bugün burada mutluluk verici, bizleri çok bahtiyar edici bir temel atma merasiminde birlikteyiz. Cudi Hazreti Nuh Camii'nin temelini atıyoruz. Cenab-ı Hak hayırlı uğurlu eylesin. İnşallah burada nice Müslümanların bu camide secde etmesini, rükû etmesini, Peygamber Efendimiz başta olmak üzere bütün peygamberler için dua etmesini nasip eylesin.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz efendim. Yarın akşam aynı saatte görüşünceye dek hoşçakalın.